Sen ki çağları titretmiş bir alperen, sen Ertuğrul torunusun. Sen ki Tuna boylarında bir yiğit, şehitler serdarı. Sen ki kahramanlar Alptuğ'sun. Fakat ne yazık ki bugün sen, sen değilsin. Dün ayak seslerinle titrettiğin Avrupa'da bugün kendi çığlıklarında boğulmaktasın. Tarihin enkaz halinde, ecdadın inlemekte ve sen hala bugün neden susmaktasın? Bugün neden kızmaktasın? Neden? Kahret vatan düşmanı, çeksin o melun zilleti. Kahret vatan düşmanı, çeksin o melun zilleti.